Merhaba, ben Alev Ertem, Studio Potato'nun kurucu ortağıyım.
Merhaba, ben Cansu Ertem, Studio Potato'nun kurucu ortağıyım.
Aynı renkleri görüyorum, sürekli aynı şeyleri görüyorum. Artık niye başka bir şey yapmıyoruz? Ve bütün bizim hikayemizin doğuşu aslında buradan geliyor. Güzel, yeni, farklı bir şeyler yapabiliriz diye düşünerek yola çıktık.
El dokuması kilimlerimizin hepsi yüzde yüz yünden yapılıyor. Yün zaten kendi kendine sürdürülebilir bir madde. Bunun dışında yavaş üretimi destekliyoruz. Gereğinden fazla üretim yapmıyoruz.
Yerel üretimi destekliyoruz. Yerel atölyelerle çalışıyoruz, kooperatiflerle çalışıyoruz buradaki üretimi desteklemek için. Türkiye'de halı, kilim, dokuma sektörü çok büyük bir sektör. Fakat genellikle erkeklerin daha çok faal olduğu bir sektör olduğu için kendimize çok mentor bulamadık veya örnek alabileceğimiz birilerini görmedik. Kendi yolumuzu kendimiz çizmek durumunda kaldık. Sırada ne var Cansu?
Sırada sadece motifler değil, farklı dokuma tekniklerini de bir araya getirmek istiyoruz. Türkiye'de unutulmuş veya şu an hala çok dokunmayan bir sürü motif ve dokuma tekniği var. Bunları birleştirerek tek bir kilimde veya farklı materyallerde yeni tasarımlar ortaya çıkartmak istiyoruz.